Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı, ıspanaklı ve labne peynirli krep rulo tarifini paylaşacağım. Şimdi blenderımın içerisine 10-12 dal kadar ıspanaklarımı ekledim. İçerisine 2 adet yumurtamı ekliyorum ve şimdi içerisine 1 çay bardağı kadar süt ekliyorum. 1 çay bardağı kadar da unumuzu ekleyelim. Ve 1 çay kaşığı kadar da tuzumu ekleyeceğim. Şimdi kapağını kapatalım. Ve güzelce blenderımızda iyice ezelim ve krep hamurumuz hazır. Aynı zamanda çok da pratik. Tavamızı zeytinyağı ya da sıvı yağ ile yağlayalım ve ısıtalım. Üzerine ıspanaklı krep harcımızı dökelim. Ve krepimizi önlü arkalı bir şekilde güzelce pişirelim. Farklı ve sağlıklı bir tarif arayanlar için bence hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Çocuklarınız için de yapabilirsiniz. Kendiniz de tercih edebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi krebimizin bir tanesini aldım. İçerisine labne peynir sürüyorum. Dilerseniz farklı bir peynir de kullanabilirsiniz. Süzme peynir de kullanabilirsiniz. Süzme yoğurt da ya da normal yoğurt, yani süzme yoğurt, normal yoğurt belki olmayabilir ama süzme yoğurt da çok yakışıyor bu arada. Haberiniz olsun. Ben labne peynirimi içerisine güzelce sürüyorum. Ve içerisine dilimlemiş olduğum havuçlarımı ekliyorum. Dilerseniz havuç koymak da zorunda değilsiniz. Sade labne ile de kullanabilirsiniz. Ve krebimizi ince dilimler halinde keselim. Ve ıspanaklı rulo labneli krebimiz hazır. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.